Babatorik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. Ee, Manchester City üç Nisan günü kendi sahasında Sunderland'le karşılaşıyor. Öncelikle Manchester City'yi ele aldığımızda e, tabii zengin sahipleri sayesinde süper bir kadro kurdular. E, uzun süredir de büyük transferler yapıyorlar. Şu anda kadrolarında Tevez gibi, David Silva gibi, Yaya Toure gibi bir sürü iyi oyuncuya sahipler. Ve bu e, sayede şu anda İngiltere Ligi'nin de üstüne oynamaya başladılar. Hem e, Avrupa Ligi'nden elenmeleri aslında bir dezavantaj fakat e, şu anda Şampiyonlar Ligi için ciddi bir e, şekilde ligi ilk dörtte bitirecek kadar e, güçlü bir şekilde ilerliyorlar. Şu anda elli üç puanları var ve dördüncü sıradalar. En yakın rakipleri de Tottenham, kendileri kırk dokuz puanda, e, onların dört puan önüne geçmiş durumdalar şu anda. Diğer taraftan Sunderland'e bakıldığında otuz sekiz puanla dokuzuncu sıradalar. Belki dokuzuncu sırada olmaları bir açıdan e, onları rahatlatmış gibi, yani orta sıralarda gibi gözükse de sonuncu takımın otuz puan olması aslında bir anda işlerin değişebileceğini ve Sunderland'ın da küme düşme potasına girebileceğini gösteriyor. E, iki tarafta geçtiğimiz hafta e, maçlarını kaybettiler. Son maçlarını kaybettiler ligdeki. Manchester City rakipleri olan Chelsea'ye yenilerek e, üçüncülükten dördüncülüğe indi iki sıfırla. Sunderland ise kendi sahasında gene e, Liverpool'a yenildi. E, aynı skorla iki sıfır yenildi. Bu, bu açılardan iki takım da aslında son haftada e, üzgün ayrıldılar. Sunderland cephesine bakıldığında aslında kötü bir kadroları yok. Özellikle defans hatlarında Rio Ferdinand'ın kardeşi Anton Ferdinand, e, Gana'nın milli takımında da oynayan John Mensah, Bramble gibi e, sağlam defans oyuncularına sahip. Forvet'te de <clears throat> özellikle Türk takımlarının çok peşinden koştuğu, her transfer döneminde ismi geçen Asamoah Gyan'a sahipler. Ve e, Ocak ayında da Paris Saint-Germain'in yaratıcı oyuncusu olan e, Sessegnon'u, Beninli Sessegnon'u transfer ettiler. Bu açılardan aslında Sunderland yavaş yavaş e, kendi e, eksik taraflarını düzelterek aslında ligde tutunmaya çalışıyor. Tabii Manchester City'nin artık Şampiyonlar Ligi hedefinin olması, şampiyonluğa doğru e, ihtimali hala devam ediyor tabii ki. Bütün bunlar Manchester City'nin bu maçı kazanmak iste- arzulamasına neden olacaktır. Bu nedenle Sunderland'in e, çok bir şansı olduğunu düşünmüyorum. Öncelikle maçı Manchester City kazanacaktır. Alt üst bahsi için de ben öncelikle üst olacağını düşünüyorum. Maçın gollü geçebileceğine inanıyorum. Özellikle iki tarafta da golcü oyuncular var. E, defans hatları her ne kadar sağlam da olsa e, özellikle kaleci taraflarında iki tarafında çok e, ciddi sıkıntıları var gibi. Bu nedenle ben öncelik olarak e, üstten ihtimalini gö- görüyorum. Maç iki bir, üç bir gibi skorlarla bitebilir ve e, Manchester City alır.
Babatorik.